Fırat Üniversitesi'nin Çiçeği Burnunda fakültesi olan ve ilk defa bu yıl öğrenci alımını gerçekleştiren Diş Hekimliği Fakültesi birinci sınıf öğrencileri için önlük giyme töreni düzenlendi. Diş Hekimliği Fakültesi yönetimi tarafından gerçekleşen önlük giyme törenine başta Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ olmak üzere Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Kazez, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Atmaca, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yaşar Doğan, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhterem Aydın da katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Diş Hekimleri Odası Başkanı Hüseyin Taşkan, Diş Hekimleri Haftası'nı kutlayarak yeni kurulan Diş Hekimliği Fakültesi'nin hayırlı olmasını diledi.
Öğrencileri olan genç meslektaşlarımızın, burada bulunan tüm hocalarımızın, meslektaşlarımın Diş Hekimleri Haftası'nı kutluyor. Fakültemizin memleketimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Tıp Fakültesi konferans salonunda gerçekleşen törende konuşan Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yaşar Doğan, beyaz önlüğün manevi değerine dikkat çekti.
Güzel bir ritüeldir. Fakat bu ritüeli sadece bir ritüel olmaktan ziyade beyaz önlüğün temizliğin, güzelliğin ve dürüstlüğün sembolü olduğunu hiçbir zaman unutmayınız. Sizler bu fakültenin gelecekte meyvelerini verecek köklerisiniz. Eğer iyi eğitimlerinizle buradan mezun olursanız ileride bu ülkenin ve gerekirse dünyanın sağlık alanında hizmet edecek ciddi hekimlerinden olacağınıza hiç kuşku, hiç kuşkusuz ben buna kefilim ve güveniyorum size.
Ailelerinde katıldığı törende Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Diş Hekimliği Fakültesi'nin kuruluş ve öğrenci alımı sürecini anlattı.
on ayda yeterli sayıda öğretim üyesine öğretim üyesini kazandırmakta yine bir ilkti. Bu da yine yetmez. Yine bir yıl içinde buraya öğrenci almayı da başarmakta yine bir ilkti. Yine bu da yetmez. Bir yıl içinde gerçekten yaklaşık alet edevatını tamamlayıp eğitim hayatına başlamakta yine bir ilkti. Bunun için gerçekten Fırat Üniversitesi'nde kim ne derse desin birçok ilki gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Bu gurur sadece bana ait değil. Bütün öğretim üyesinden çalışan idari personeline kadar Fırat Üniversitesi'nin her birinin elemanının gayretiyle olmuştur. Fırat Üniversitesi sadece şehrine örnek olmakla yetmiyor. Bölgeye örnek kuruluşlardan biri.
Öğrencilere ve öğretim üyelerine seslenen Rektör Demirdağ, Diş Hekimliği Fakültesi'nin ilk öğrencileri ve ilk akademisyenleri olmanın gurur verici olduğunu ifade etti.
Bir fakültenin ilk öğrencileri olmanın gururu o kadar güzel bir şey ki, yani e, tarif edilemez yani tarif edilemez yani birçok e, bunu şu anda belki farkında değilsiniz ama yirmi yıl otuz yıl sonra e, bu sizin için çok anlamlı, e, albüme baktığınızda e, çok anlamlı e, olarak değerlendirilecektir.
Aynı şekilde sevgili öğretim üyesi arkadaşlarımız, ilk hocası olmak da gerçekten gurur verici bir şey.
Tören konuşmalarının ardından yardımcı doçentliğe yükselen akademisyenlere biliş giydirildi. Törenin son kısmında diş hekimliği birinci sınıf öğrencilerine akademisyenler tarafından beyaz önlük giydirildi.